Bu İmam Hatip bilgisinin hanımefendinin rezalet olduğunu ben kendi gözlerimle inanamadım ya. Yani diyor efendim Çanakkale'de bizi iman kurtardı.
Çanakkale Savaşı'nda da bizi inancımız kurtardı.
Yani
Kesinlikle.
Hayır hayır hayır. Akıllı komutanlar kurtardı.
Sesiniz
Ya Balkan Harbi'nde inancın niye kurtaramadın? Balkan Harbi'nde canını okudular. Dalga mı geçiyorsun ya? Yani aynı asker orada da vardı, orada da vardı.
Peki. Bir saniye.
Ha?
Abdülaziz hocamızın mikrofon olmadığı için.
Ne çoğunlukta be, aynı Mehmetçik.
Tamam.
Aynı Mehmetçik.
Aynı Mehmetçik değil.
Bir saniye hocam.
Çanakkale'de bile fazladan Almanlar vardı.
Arkadaşımın mikrofonu olmadığı için demin duyulmadı.
Aynı.
Çanakkale meselesini bir daha söylerseniz.
Dedim ki arkadaşa hani biz aç kaldığımızda bizi dinin kurtarmayacağını söyledi.
Evet.
Bu memlekette eğer biz şu anda rahat yaşayabiliyorsak, siz orada ayak ayak üstüne televizyonların Türk halkının karşısında atıp rahat oturabiliyorsanız, bunu Çanakkale'de iman gücüyle savaşan askerlerimiz sayesinde oldu. Balkan özür dilerim Ali Bey, özür dilerim. Balkan Harbi'nde neden olmadı dediniz. Demek ki Balkan Harbi'nde sizin gibi iman gücü zayıf askerlerimiz çoğunlukta olduğu için olmamıştır muhtemelen.
Ali abi, Ali abi şuna bir şey
Bu olmadı. <laughs>
Hazır.
söyleyeceğim.
Peki.
Sınama bilgisinde bu kadar.
Ama bu İmam Hatip bilgisinin hanımefendinin rezalet olduğunu ben kendi gözlerimle inanamadım ya. Yani diyor efendim Çanakkale'de bizi iman kurtardı diyorlar. Dedim kardeşim bundan 3 sene evvel Balkan Harbi'ne gidenler adamlar aynıydı.
O iman neredeydi o zaman?
Ha yani o zaman nereye gitti bunlar? Bunu dahi yani bilmiyor, düşünemiyor. Diyorsun aynı adamdılar. Hadi Çanakkale'de evliyalar kurtardı. Sonra lan İstanbul işgal edildi. Evliyalar neredeydi? Siz biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra yapılan ilk toplantıda Akşemseddin var, hocası. O diyor ki efendim son taarruzda beyaz entarili evliyalar ordumuza yardım etmiştir. Deyince Fatih dönüyor. Öyle bir şey olmadı. Benim diyor, benim kılıcım aldı bu şehri diyor. Halkın Fatih'i niye sevmediğini anladınız mı? Sayın Cumhurbaşkanımız iftihar ediyor. 1 milyonu geçen İmam Hatip öğrencisi olmuş. Çünkü sırf millete değil insanlığa ihanet ya. Yani düşünmeyen adam yetiştiriyorsun.
Yusuf Ziya Öğretici, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. Birinci olarak dünyanın yaşının 4,5 milyar 5 milyar yıl kadar olduğundan bahsettiniz.
4,5 aşağı.
Anladığım kadarıyla da Darwinizmin tutunduğu temel basamaklardan biri de bu. Eğer varsayarsak ki dünyanın yaşı 4,5 milyar yıl değil de daha aşağı bir seviyede olacaksa, dolayısıyla Darwinizmin ihtiyacı olan süre elinde olmadığı için doğrudan bu sistem çökecektir, değil mi?
Hayır. Darwin zaten bu teoriyi ortaya attığı zaman dünyanın yaşı 100 milyon yıl zannediliyordu.
O zaman 100 milyon yıl üzerinden konuşalım. Ben bu 100 milyon yılı nasıl bulduk?
Radyoaktif. Şimdi o 100 milyon yıl sağlam bir şeye dayanmıyordu.
Karbon 14'te bulduk.
Hayır efendim, karbon 14 50 bin yıldan önceye gider mi? Bak şimdi konuştuğun konuyu bileceksin. Karbon 14 50 bin yıldan önceye gitmez.
Bakın. Şimdi bak arkadaşım. Eğer biraz önce hocamın söylediği din bilim diyaloğu olacaksa ya bilimi adam gibi öğreneceksin ya bilimden gelen adamlara saygı göstereceksin. Şimdi bu 4,5 milyar yılı değiştiremezsin. Ha uzatırsın, kısalmaz ama. Bir. Verdin mi sonra? Bir. Birinci soruya cevap verdik mi?
Tamam.
2.
Bir. İkinci soruya geçelim.
İkinciye geçelim. Ara geçiş formlarından bahsettik.
İbadullah mevcut. İbadullah. Tonla. Yani o kadar çok ki hemen örnek vereyim. Bütün bir dinozor süper sınıfı ara geçiş. Dikkatini çekerim, sınıf demiyorum. Biyolojide siz lisede şunları öğrendiniz belki. Artık Türkiye'deki eğitimin onu dahi öğretebildiğine emin değilim ama. Balıklar, amfibiler, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Bu sınıflar artık çalışmıyor. Niye biliyor musun? O kadar çok ara geçiş var ki. Bir hayvan bakıyorsun, tüyleri var, yumurta yapıyor. Kafatasına bir bakıyorsun sürüngen ya. La diyorsun bu ne sürüngen ne kuş. Arası bir şey. Olduğu gibi ara geçiş. Dolayısıyla ara tür çok. Üçüncü soruya geldik.
Bununla ilgili kısa bir yorum yapayım, öyle geçeyim üçüncüye.
Tabii buyurun.
Önünüzdeki kitap sanırım türlerin kökeni midir?
Hayır efendim.
Ha, tamam, pardon.
Die Richtungen der islamischen Kur'an-Auslegung.
Tamam.
Yani Kur'an tefsiri tarihi, bunu niye getirdim biliyor musun?
Tamam, pardon.
Çünkü burada iki tane çok sıkı ilahiyatçısı var Türkiye'nin. Bir şeyler öğrenmek istiyordum. İkisine yukarıda onları sordum. Onlar da sağ olsunlar anlattılar bana. Bu Ignaz Goldziher'in ilahiyat kitabı. Onun için onu getirdim. <laughs>
Darwin'in kitabının birinci baskısında yer alan fakat daha sonraki baskılarında çıkartılmış olan ayıdan balinaya geçiş süreci örneği.
Öyle bir şey yok. Ben hepsini okudum. Öyle bir şey yok.
Ben var olarak okudum. Ben de öyle söyleyeyim.
Ha yanlış. Çünkü bendenizde Darwin'in kitabının bütün baskıları mevcuttur. Eğer istersen tavsiye ederim. Sen ondan bundan öğrendiğini Darwin'e oku. Bak, ikinci el bilgi çok tehlikelidir. Sakın ha güvenmeyin. Bunu bilimde çok görürsünüz. Ondan literatür araklar koyar literatür listesine. Bir de bakarsınız ki o literatürdekinin tam tersini söylüyor herif. Sakın. Darwin'i oku öyle gel.
Peki.
Ha biraz önceki karbon 14'e döndü bu.
Dördüncü soru.
Uğur Mumcu'nun güzel bir lafı vardı. Bilgisi olmayan adamın fikri olmaması lazım. Ama bizde fikir bol, bilgi yok. Biz hazırlopçuyuz. Birisi bize söylesin, onun için dini seviyoruz. Bu şeyleri seviyoruz, bu siyasi akımları seviyoruz. Sağcı, kimisi sağcı, kimisi solcu. Bir adam bana gelip efendim ben solcuyum veya ben sağcıyım dediği zaman ilk söylediğim benim Allah kurtarsın diyor. <laughs> Yani değil mi? Ha inşallah günün birinde beyniniz devreye girer. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımız iftihar ediyor. 1 milyonu geçen İmam Hatip öğrencisi olmuş maşallah. 60 binden 1 milyona ulaşmış. Yani bunu sağlayan adamı ben olsam anında hapsederim.
Bu çünkü sırf millete değil insanlığa ihanet ya. Yani düşünmeyen adam yetiştiriyorsun. Bir şeye mutlaka inanacak adam. Ben bir televizyon programında İmam Hatiplerin karşısındaydım. Hocaları da yanımda oturuyordu. Dehşete düştüm ya.
Dediniz ki bilimin her şey bilinmez ama maşallah sizin hiç bilmediğiniz bir şey yok.
Hayır hayır.
Yani kim ne diyorsa o konuda son sözü söyleyecek kadar bilgi sahibi oldu.
Hayır. Hocam bakın çok önemli bir şey var. Bir laf vardır. Halep oradaysa arşın burada. Et yiyor, ot yiyor. O başarılı oluyor.
Tabii bunların hepsi birer varsayım.
Şimdi bunları fosilde gördüklerimiz.
Yani bunu ispatlamanın ihtimali yok yani.
Ha şimdi hayır, bunu fosilde görüyoruz hocam. Şimdi yani ben şöyle diyeyim. Bunun hani ne kadar varsayım olduğu dediğim gibi. Biz işte Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu söylüyoruz. Değil mi? Halbuki İbn Mesud şeye diyor ki Sabit'e, ya Sabit diyor. Sen diyor peygamberden biz sureleri dinlerken çocuktun. Bu diyor son toplanmış metinde biz diyor peygamberin 70 suresini görmüyoruz. Nerede bunlar? Ruhun yaratılması hikayesi.
Peki. Tamam, peki.
Bu itiraz biliyorsunuz Charles Lyell arkadaşı Darwin'e yapıyor. Bak diyor senin evrim falan çok güzel de insanı rahat bırak. İnsanı rahat bırak, onu diyor Allah yaratmıştır. Darwin de diyor ki ya kardeşim iyi güzel de biz bunun adım adım gelişmesini görüyoruz. Lyell diyor ki ruhunun gelişmesini görmüyoruz.
Doğru.
<laughs> Ama şimdi hocam öyle bir laf etti ki benim bilim adamı olarak bunu şu anda test etme imkanım yok.
Ben size test ettiririm onu, hiç endişe etmeyin gerçekten.
Ha, tamam onu çalışacağız.
Yok yok yok, çok kolay, çok kolay.
Anlatabiliyor muyum? Ama burada mühim olan ha.
Çok kolay. Ben şimdi test ettiririm, kolay, şey yapmayın. Yani. Buyurun.
Şeyi yapmadık. Bu ruh testi yapılabilir. Hemen yapalım dedi. Demin arkadaş da sordu. Bilerek atlandığını düşünmüyorum. Unutulmuştur. Ruh testini Abdülaziz Bey yaparsa burada hani bir test olarak hem de test etmiş olurum. Tırnak içerisinde bilimsel olarak.
Evrim teorisine inanıyor musunuz? Bir din adamı olarak.
Hayır, hayır, hayır. O yani inanma meselesi değil. Yani bunu bir bilimsel olarak ortaya koymak gerekiyor. Kur'an madem bilime çağrı yapıyor, dolayısıyla bunu o şekilde ortaya koymak lazım. İşte mesela maymunun görüntüsünden hareketle insana benzediği ve işte insanın oradan geldiği söyleniyor.
Efendim bakın bugün insanın maymundan türemediğini söyledim. Ama bir başka canlıdan türemesi 7 milyon sene aldı.
Primatlar başka bir türden. Evet.
7 milyon sene aldı.
Evet.
7 milyon sene sabredersek hep beraber kim bilir neler görecek.
İnsanın neye dönüşeceğini de.
Ya değil mi? Yani bu konuda çalışmalar yapılıyor.
Tam da test edilebilecek bir şey söylüyor ya.
Tabii. Yani bakın bundan sonra ama hocanın dediği doğru.
Bir dakika, bir test var. Hocam bir test var.
Tam test edebileceği bir iddiada bulunuyor.
Tabii doğru.
7 milyon sene.
Tabii şimdi bakın bundan sonra
Yalnız hocam ironi yapıyor. Diyor ki bunu beklemek için 7 milyon sene beklememiz lazım diyor.
hayır, hayır bakın. Hayır. Efendim şimdi hocamın dediği Hume kaidesini ileriye doğru işletiyor. Geriye doğru işletelim. Hume ne diyor? Tecrübe etmediğin şeyi bilemezsin. Hocam onu söylüyor. Tecrübe edemezsin sen onu diyor. Ha, şimdi ben de diyorum ki Makineyi geriye çalıştıralım.
Geçmişte tecrübe etti.
Geçmişte olmuş olan bir şeyin.
Ya ne kadarını görebiliyoruz ki yani bugün tabii yani bugün de çok az.
Bu da çok önemli bir soru. Bakın ne kadarını görebiliyoruz sorusu çok önemli. Şimdi burada biraz önce hocam Hume şeyden bahsetti. Auguste Comte'dan bahsetti. Bu pozitivizm hikayesi Türkiye'de çok konuşulan bir laf. Bilimin pozitivizmi terk etmesinin üzerinden 150 sene geçti. Bunu yani ne Marksistler fark ettiler ne diğerleri fark ettiler. Tabiat bilimleri artık Comte'la Mont'la pozitivizmle uğraşmıyor. Şimdi bizim kullandığımız yöntem şu. Hocamın dediğinin çok gerçek bir yeri var. Elimizdeki malzeme az ve hiçbir zaman komple olamaz. Nasıl bileceğiz öyleyse? Şimdi siz diyorsunuz ki ben pek çok kuğu gördüm. Bütün kuğular beyazdır. Ben de diyorum ki ya kardeşim kaç tane kuğu gördün de bütün kuğuların beyaz olduğunu biliyorsun? Ya diyorsunuz on binlerce kuğu gördüm. İyi güzel. Hollandalılar 16. yüzyılda Avustralya'ya bir gittiler, siyah kuğu buldular. Ana gitti sizin hipotez gürültüye. Dolayısıyla bizim hipotezlerimiz ancak yanlışlandıkları zaman ne mal oldukları ortaya çıkar. Şimdi gene ben onun bir lafına döneceğim. Hocam ne dedi? Benzerlikler mühim değildir. Çok doğru.
Farklılıklar dedi.
Farklılıklar mühimdir. Siz hipotezinizi ha babam doğrulayın, hiçbir şey ifade etmez. Bildiğiniz hiçbir zaman kesin değildir. Bakın Newton'un hipotezi 300 sene sürekli doğrulandı ya.
Hocam yalnız burada bilim adına biraz haksızlık yapılıyor. Hipotezler doğrulanabilir ama bugün suyun kaldırma gücü Arşimet'ten bu tarafa sabit.
Değişmedi.
Müsaade eder misiniz bir şey arz?
Değişme ama şimdi siz konusu o kadar geniş, evreni kaplayan bir konudan bahsediyoruz ki bunu doğrulamak, yanlışlamak o kadar zor. Evrenin oluştuğu andaki o bilgiler, olaylar şimdi yok. Şimdi biz varız. O olaylar olmadığı için tam biz ne yapıyoruz? Onları bilemiyoruz. Bugün daha güçlü şeyler var evrimden. Mesela kuantum veya izafiyet. Bunlar fizikte daha güçlü argümanlara sahip şeyden, evrimden. Yani ben evrim taraftarıyım. O ayrı bir şey. Ama yani
Evrimden daha güçlü değil bunlar, bir dakika.
hayır, biraz daha güçlü hocam.
Değiller.
Yani kullanılabilir bunlar. Sizin müşahedelere dayanıyor ama onlar kullanılabilir.
Şimdi müsaade arz edeceğim.
Mikrofon var mı?
Fizikte kullanılıyor.
Şimdi arz edeceğim hocam. Ya şimdi arz edeceğim.
Dolayısıyla bunlar hepsi teoridir zaten.
Bakın. Ha bir dakika.
Nazariyedir. Hiçbirisi tam %100 kesinlik ifade etmez. Bunu önce kabul etmemiz lazım.
Ha doğru. Tabii. Şimdi bakın.
Evet.
Şimdi bakın.
Bir de şunu söyleyelim de diyorsunuz ki yanlışlığı ispatlanmadıkça bir kere bu kabul edilebilir bir ifade değil.
Kuhn'un ve paradigma teorileri.
Bir şeyin yanlışlığı değil, doğruluğu ispat.
Çünkü bunlar tabii
Hayır, ispatlanamaz.
Yani hayır.
Bunu arz edeceğim.
ispatlanır hocam.
Hayır, ispat demek, ispat kelimesinin anlamı zaten varlığını göstermek demektir.
İspat. Evet.
2 kere 2 kaç etmez diye sorulmaz, kaç eder diye sorulur.
Müsaade eder misiniz? Bir şey arz edebilir miyim?
Doğru.
Şimdi bakın burada çok temel bir yanlış yapılıyor bilim adına.
O da şudur. Şimdi hocamın vermiş olduğu örnek matematiktir. Matematik bir dildir.
Her şey için.
Bir dildir. Bilim değildir. Şimdi ben biraz önce bir örnek verdim. Bizim bütün kainat hakkındaki verilere sahip olmamız mümkün değil. Şimdi Newton'un bir gravitasyon teorisi vardı.
Yer çekimi teorisi.
Yer çekimi. Değil mi? Yer çekimi teorisi vardı. Bu yer çekimi teorisi işte sizin Arşimet örneğinde olduğu gibi. Yani zıplarsam yere düşerim ya. Var mı daha ötesi? Değil mi? Ha! Newton'un teorisinin yanlış olduğu çıktı ortaya.
Şimdi hocam bu şartlar parantez içine almazsanız, genel konuşursanız doğru.
Bir dakika. Yok, hayır. Hayır, genel değil. Bakın şunu arz ediyorum.
Yani su 100 derecede kaynar. Öğretiliyor mu bize?
Evet.
Ama yerin bilmem 50 metre altına gitsek veya 100 metre yukarı çıksak değişir.
Ama bu öyle değil. Bakın hocam bu aynı şey değil.
Bu şartlara göre değişir.
Değişmez. Çünkü hayır hayır, şartlara göre değişmiyor bu.
Evet.
Einstein diyor ki Newton temelde yanıldı. Şartlar martlar değişmiyor. Temelde dediği yanlış diyor. Bu kadar basit. Bir televizyon programında İmam Hatiplerin karşısındaydım. Hocaları da yanımda oturuyordu. Dehşete düştüm ya. Ve çok üzüldüm o çocuklar için. O televizyon programından sonra biz o çocuklarla dışarıda saatlerce sohbet ettik. İmam Hatiplilerle. İmam Hatip okullarının toptan kapatılması lazım. Kontrol edemediğin bir inanç sistemini empoze edemez. Kontrol edemiyorsun, değil mi? Çocuk 18 yaşına geldiği zaman ne istiyorsa yapsın.
Kendi kararını versin.
O bizi ilgilendirmez. Ama çocuk 18 yaşına gelene kadar hele devlet eliyle hiçbir inanç sistemi empoze edilemez.